Kardeş bir oldu, babalarını öldürdü. Cesedi koliye koyup boş bir araziye bırakan iki kardeşi ele verense son görüntüleri oldu.
Biri üvey, diğeri öz evladı. Aralarında yürüyor. Ellerindeki poşette alkol var.
Fikri Yıldız önde üvey oğlu, arkada Özoğlu'yla birlikte Gazi Osman Paşa'da bir depoya doğru birlikte yürüdüler. Bu son görüntüleriydi ve bir müddet sonra depoya geldiler
Depoya girdikten kısa bir süre sonra baba ve iki oğlu arasında alkolün de etkisiyle tartışma yaşandı. İki oğlu bir oldu, babalarını bıçakladı. Fikri Yıldız kısa bir süre sonra kan kaybından hayatını kaybetti. Üvey kardeşler bir koli buldu. Öldürdükleri babalarının cesedini o kolinin içine koydu.
ve Gazi Osman Paşa'da boş alanı bıraktılar ve kısa bir süre sonra vatandaşlar kutuyu fark etti ve durumu polise bildirdi. Polis de dört gün sonra katil zanlarını ele geçirdi.
Olayla ilgili soruşturma başlatan polis, iki üvey kardeşin babalarıyla birlikte yürüdükleri bu görüntüye ulaştı. Sorgularında çelişkili ifadeler veren ikili mahkemeye sevk edildi. Babalarını öldürmekle suçlanan üvey kardeşler tutuklanarak cezaevine gönderildi.